Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Realme 8 Pro nereden çıktı? Bunu bir arkadaşım aldı. Dedim bana verir misin bir kutu açması yapayım. Sağ olsun beni kırmadı. Böyle sapsarı bir kutuyla geliyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Ben size hızlıca kutu içeriğini göstereyim. Normalde bu kutu açılmıştı. Arkadaşım bana <laughs> verdi, her şeyi kutuya yeniden koydum. Garanti belgesi. Şurada bir tane kullanma kılavuzu var. Arkadaş tek elle gerçekten zor oluyor. Şöyle bir kullanma kılavuzu ve hemen kılıfı göstereyim. Şeffaf bir kılıf. Ve bakın poşetine koymuşum. <laughs> Telefonu bile poşetine geri koydum. Şöyle kenarda dursun. Devam edeyim. Kabloyu göstereyim. Kablomuz çok kalın. Bakın Type-C kablosu, bir ucu USB, gerçekten vapur halatı gibi bir kablo. Bayağı kalın. Neden? Çünkü pardon, şuradaki sim iğnesini de göstereyim. Çünkü çok tombik bir adaptörümüz var. Çok güçlü bir adaptörümüz var. Kaç watt? Bunu da ben size göstermeye çalışayım. iPhone'un makrosuyla 65 wattlık güçlü bir adaptör. Zaten arkadaşım çok şaşırmıştı. Acayip hızlı dolduruyor dedi. <laughs> Ben anlamadım yani dedi. Gözümü açıp kapayıncaya kadar telefon doluyor. Telefonun arkasından başlamak istiyorum. Kocaman İngilizce bir yazı var. Sıçramaya, atlamaya cesaretli ol gibi bir anlamı var. Ve telefonun kasası pürüzlü. Arka kapak pürüzlü. Bana Infinix Note 10 Pro'yu anımsattı. Sol tarafta Realme yazısı, sertifika yazısı, model numarası ve üretim yeri yazıyor. Çok küçük yazılmış. Kameralara geldiğimiz zaman dörtlü kamera düzeneğini görüyorsunuz. Kare gözükmüş. Gerçekten böyle bir ocak gibi duruyor, dörtlü ocak. Hemen altta flashları görüyorsunuz. Kamera testlerini göreceksiniz. 13 Pro Max'e karşı yaptık ve ben çok şaşırdım. Siz de şaşıracaksınız. Önden bakıp sağ tarafa çevirdiğimizde güç tuşu, ses açma kapama tuşu. Kasada başka bir çizgi göremiyorsunuz. Neden? Çünkü plastik bir kasa. Anten çizgileri yok. Sol tarafa çevirdiğimiz zaman sim yuvası. Herhangi başka hiçbir şey yok. Temiz bir yüzey. Üst taraf daha da temiz. Sadece ikinci mikrofon deliği. Alt tarafta, ortada Type-C yuvası, sol tarafta hoparlör ızgarası, sağ tarafta ana mikrofon deliği ve kulaklık girişi. Kulaklık girişinin olması 10 numara hareket. Ön tarafta üstten, yani ön taraf üstte ahize ızgarası, sol tarafta kamera deliği var ve üzerinde bakın ekran koruyucu var. Yakın çekimde göstereyim. Yani fabrikasyon üzerinde gelmiş oluyor. Şimdi telefon menüsünü size göstereyim. Oppo'nun standart menüsü var. Tabii şu an içinde birçok program var arkadaş. Bayağı program yüklemiş. Ben ayarlar menüsünü size göstereyim. Bakın ayarlar menüsünde zaten telefonun Oppo'nun Alt markası olduğu bariz bir şekilde belli oluyor. Çünkü Oppo'nun arayüzü bu. Oppo'nun menüsü. Ekranıyla alakalı da şunu söylemek istiyorum. Realme 7 Pro ile ekran aynı. Boyutuna kadar aynı. Çözünürlüğüne kadar aynı. Sadece bunun 1000 nits olduğunu GSM Arena'da okudum. Realme 7 Pro'nun okuyamamıştım ama o da çok parlaktı. Bir de sesle alakalı bir şey göstermek istiyorum. Dolby Atmos yok. Neden? Çünkü stereo bir hoparlör bu cihazda yok. Mono bir hoparlör var. Telefonun sağında solunda bir parmak izi görmedik. Neden görmedik? Çünkü bu telefonda ekrandan bir parmak izi var. Telefonun malzemesinden bahsetmek istiyorum. Ön tarafta Gorilla Glass 3, arkada plastik ve kasa plastik bir malzemeden yapılmış. Ve telefonun boyutuna baktığımız zaman 161 milim yükseklik, 74 milim genişlik ve 8.7 milim kalınlık var. Herhangi bir IP sertifikası telefonda yok. Telefonun ekranını anlatmak istiyorum. Super AMOLED bir ekran, 430 nits normal, 1000 nits maksimum parlaklık, 6.4 inç, 1080'e 2400 piksel. Telefonun kalbine geldiğimiz zaman selefinde olduğu gibi Snapdragon 720G var. RAM ve hafıza tarafında ise 128 GB hafıza, 6 GB RAM ya da 128 GB hafıza, 8 GB RAM'li versiyonları mevcut. UFS 2.1 mevcut bu telefonda. Kamera özelliklerinde 108 megapiksel ana kamera, f1.9, piksel boyutu 0.7. İkinci kamera 8 megapiksel, 119 derecelik bir geniş açı kamerası. Üçüncü kamera 2 megapiksel makro çekim. Dördüncü kamera 2 megapiksel derinlik algılayıcı sensör olan bir kamera. Öz çekim kamerasına geldiğimizde 16 megapiksel f2.5. Durum bu. Bu özellikleri olduğunda 4K 30 FPS video kaydı yapabiliyorum. Fakat 4K 60 FPS yok. Bakın 4K'ya alacağım. Herhangi bir 60 FPS ya da 30 FPS yok. 1080p'de bunlar açılıyor. Öz çekim kamerasına geldiğimiz zaman sadece 1080p ve 720p var. 4K yani <laughs> esamesi okunmuyor. Telefonun fotoğraf özelliklerinde her telefonda olduğu gibi Pro modlarımız mevcut. Fakat bu telefonda bir Pro mod daha var ki o da şimdi göstereceğim. Bakın Pro mod video, yani artık Pro modda videoda çekim yapabiliyorsunuz. Yani videoyu çekerken ISO'nuzu ayarlayabilirsiniz, shutter'ınızı ayarlayabilirsiniz. Gerçekten harika. Ses sistemi az önce söylediğim gibi tek hoparlörü var. İşte şu an ekranda gördüğünüz hoparlör ızgarasından çıkan sesle olmuş oluyor. 24 bitlik bir ses sistemi var ama bu telefonda. Wi-Fi, Bluetooth 5.0, GPS, NFC her şey mevcut. 4500 mAh'lik pil var ve bu pil 65 wattlık adaptörle doldurulmuş oluyor. GSM Arena'da 50 watt diyor ama kutudan 65 watt çıktı. Böyle bir durum var. Evet dostlar, Realme 8 Pro'nun böyle hızlı bir teknik anlatımını yapmış oldum. Sadece bir test gelecek, kamera testi gelecek çünkü kamerası önemli. Diğer bütün özellikler neredeyse Realme 7 Pro ile aynı. Realme 7 Pro'nun testlerine bakabilirsiniz diyorum. Çünkü pili bile aynı. O derece işlemcisi de aynı. Ama kamera çok farklı. Ben şaşırdım, siz de şaşıracaksınız. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Sizi her zamanki gibi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.